Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, emeğine, ekmeğine, en temel hakkımız olan emeklilik hakkına sahip çıkmak için bu meydanda, Kartal Meydanı'nda buluşan sevgili arkadaşlar, daha önce, kısa bir zaman önce yine aynı meydanda DİSK olarak yaptığımız emeklilikte adalet mitinginde de yan yana omuz omuza olduğumuz EMADDER'li arkadaşlar, hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla, umutla selamlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu dünya yüzündeki en onurlu şey emeğine, ekmeğine, geleceğine sahip çıkmaktır. Bizler bu ülkede, bu topraklarda yıllarca çalışıyoruz. Emek akıtıyoruz. Alın teri döküyoruz. Bu ülkeye, bu güzel memleketimize değerler katıyoruz, değer üretiyoruz. Bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini bizler üretiyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu ülkede hepimiz belli bir süre çalıştıktan sonra emekli olmak ve emekli olduktan sonra da son nefesimize kadar insanca yaşayacağımız bir ücret ve başta sağlık hakkı olmak üzere sosyal haklara sahip olmak hepimiz açısından temel bir yurttaşlık hakkıdır. Devletin ve devleti yöneten iktidarların da bunu sağlamak görevidir, sorumluluğudur. Ama ne yazık ki bu ülkede hem emekli olmak zorlaştı, hem de emekli olduktan sonra yaşamak neredeyse imkansız hale getirildi. Önce bin dokuz yüz doksan dokuzda, sonra iki bin sekiz yılında yapılan düzenlemelerle emekli olmak bu ülkede neredeyse imkansız hale getirildi. Sonra sosyal güvenlik sisteminde yapılan düzenlemelerle tabii ki bir ülkeyi yöneten siyasi iktidar sosyal güvenlik alanında çeşitli düzenlemeler yapabilir. Ama bu düzenlemelerin adil olması gerekir. <clears throat> Emeklilik yaşı düzenlemesi yapılacaksa örneğin bu düzenlemenin adil olması ve tüm adaletsizliklerin ortadan kaldırılması lazımdır. iki bin sekiz yılından sonra bu kadar sert bir geçiş olması, sizlerin bir günle emeklilik hakkınızın on beş, on altı, on yedi yıl ötelenmesi asla ama asla kabul edilemez. Derhal bu yanlıştan Ve emeklilik sistemindeki bu adaletsizliklerin ortadan kaldırılması şarttır. O nedenle sizin verdiğiniz bu mücadele, emeklilikte adalet mücadelesi, kademeli emeklilik mücadelesi son derece onurlu, anlamlı, haklı bir mücadeledir. Mücadeleniz kutlu olsun.
Bravo! Zafer direnen emekçinin olacak.
Bu mücadeleyi emeğini koyan, Emeklilikte Adalet Derneği'ni kuran, bugün bu meydanda olan olamayan ama bu mücadeleye yüreğini koyan herkesi, başta EMADDER Derneğimizin başkanının nezdinde, bütün yönetiminin nezdinde DİSK olarak bir kez daha kutluyoruz. Ve diyoruz ki emeklilikte adaleti sağlayana kadar, emeklilikte insanca yaşamı sağlayana kadar bu ülkede, bu topraklarda yan yana omuz omuza mücadeleyi büyütmeye kararlıyız. DİSK sonuna kadar bu mücadelede sizlerin yanı başında yan yana omuz omuza olacak arkadaşlar. Çünkü tekrar söylüyorum, bu bir haktır. Temel bir haktır emeklilik. Asla bir yük olarak değerlendirilemez. Hepimiz açısından emekli olmak da haktır, emeklilikte insanca yaşamak da haktır. Bu sadece belli bir süre çalıştıktan sonra bizimle ilgili bir hak değil. Yarın çoluğumuza çocuğumuza bırakacağımız bir haktır. O nedenle biz aynı zamanda çocuklarımızın, daha doğmamış torunlarımızın hakkına, hukukuna da sahip çıkıyoruz. O nedenle bu mücadele çok onurlu, o nedenle çok kutsal. Tekrar hepinizi DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum dostlar. Yolumuz açık olsun. Hep birlikte yan yana mücadeleye devam. Yolunuz açık olsun. Yolumuz açık olsun sevgili kardeşlerim.
Sevgili EMADDER ailem, emeklilikte adaletsizliğe uğramış olan arkadaşlarım, hepinizi burada gördüğüm ve adalet arayışımız için burada buluşmaktan çok mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz.
Sizler ile bugün sesimizi öyle gür çıkaralım ki, öyle coşkulu seslenelim ki Edirne'den Kars'a, Antalya'dan Trabzon'a herkese neler yaşadığımızı hissetsin ve anlasın. Siyasi parti vekillerinden başkanlarına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Beştepe'ye kadar herkes mağduriyetimize çözüm bulmak için sesimiz olsun. yirmi sekiz akşam, yirmi sekiz Aralık akşamı neler hissettik, neler yaşadık. Bugün yirmi sekiz Aralık akşamı bir gecede on yedi sene yaşlandık. Bugün severek gittiğimiz işimize giderken emeklerimizin boşa sayıldığını hissedip ayaklarımız geri geri gitti. Bugün ülkemizde kendimizi yok hükmünde ve dış, dışlanmışlığın en üst seviyesinde hissettik. Bugün kendimizi ikinci sınıf vatandaş hissettik. Bugün hayatımızın on yedi yirmi yılı yok sayıldı. Bugün işyerlerimizde çalışma barışımızı bozdunuz. Ama artık yeter. Bizlerin sabrı kalmadı. Şimdi EMADDER ailem hep birlikte yüksek sesle haykırmaya hazır mıyız? Onurumuz için, sadaka değil hak mücadelesi için, mezarda emekliliği kabul etmediğimiz için, dokuz Eylül ve sonrası işe girenler, öncesinde işe girenler ile aynı anayasal haklara sahip çalışanlardır. Akranlarımızdan daha fazla prim, daha fazla hizmet olmasına rağmen onlardan yirmi sene sonra emekliliğe hayır demek için, ikinci sınıf vatandaş yerine koyulduğumuz için, bir gecede on yedi sene yaşlandığımız için bu hikayeyi birlikte yazmaya, bu adaletsizliğe birlikte dur demeye hazır mıyız arkadaşlar?
Zafer direnen emekçinin olacak.
Soruyorum sizlere, emeklilik için on yedi yirmi yıl beklemek adil midir? on yedi yirmi yıl ne demek? Bir insanın doğup askerlik çağına, üniversite çağına, evlilik çağına gelmesi demek. Bizler sadaka, lütuf, avantaj istemiyoruz. Aslanlar gibi çalıştık, emek verdik. Anamızın ak sütü gibi helal hakkımızı istiyoruz. Çok çalışan, az çalışandan on yedi yirmi yıl sonra nasıl emekli olabilir? Bu hangi vicdana, hangi adalete sığar? Hiçbir dayanağı olmayan, hiçbir kabul edilebilirliği olmayan sebepleri asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bizler konuşur konuşur susar diyebileceğiniz bir kitle değiliz. Çığ gibi büyüyoruz ve bu hakkı alana kadar da asla vazgeçmeyeceğiz. Devlet vatandaşına adil olmak zorunda. Bizleri sihirli bir tarih öne sürerek ayıramaz, geleceğimizi çalamazsınız. üç Mart iki bin yirmi üç tarihi bir kesime bayram iken aynı yaştaki, hatta yaşça büyük kesime cenaze olmuştur. Nasıl bir yasa çıkardınız ki her yerden mağduriyet yağıyor? Bildiğiniz halde susmanız, görmezden gelmeniz, aldığınız yanlış kararların üstünü örtemez. Çok iyi bildiğiniz ama bilmekten geldiğiniz konu çok basit. kırk üç yaş, beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş günle emekli, kırk dört yaş, yedi bin dokuz bin günle on yedi yıl sonra emekli. elli elli iki yaşında annelerimiz hala tüm mobbinglere, zorlanmalara rağmen çalışıyor ve daha sekiz on yıl daha çalışacak. Nasıl bir yasa, nasıl bir adalet ki bu? kırk üç kırk beş yaşındaki delikanlıların maaşını elli yaşındaki anneler, kadınlar ödemeye mahkum ediliyor.
Bizler kırk yedi kırk sekiz yaşından sonra işten çıkarılıp nerede iş bulacağız? on yıl taş mı yiyeceğiz? elli yaşında bize merdiven bile sildirmezler. otuz yıl hizmet ile açlığa, sefalete mi terk edileceğiz? Seçilmiş kişiler olarak sekiz Eylül doksan dokuz öncesine kıyak üstüne kıyak yapılırken sistemin bütün yükünü, bütün adaletsizliğini dokuz Eylül doksan dokuz sonrasına yükleyip kobay yaparken bize mi sordunuz? Bizlerin on yedi yirmi yılını sırf siz öyle istiyorsunuz diye çalamazsınız. Bizi siz mi doğurdunuz da bizim hayatımızdan yirmi yılı keyfi çalıyorsunuz? Arama motoruna yurt dışı emekli yazdığınızda kayaklar, geziler, turlar çıkarken Türkiye emeklisi yazdığınızda hammal taşıyan, küfe taşıyan, ekmek parası için yük taşıyan emekçileri görüyorsunuz. <clears throat> Bu çalışan insanlar ve küfe taşıyan insanların çıkması utanç değil de nedir? Emeklilere reva görülen açlık sınırının altında maaş bu ülkenin ayıbıdır. Biz bu ayıp için değil, bizi bekleyen hayatta kalmanın imkansız olduğu maaş için, adalet için buradayız.
Hak, hukuk, adalet.
Haksızlığın en büyüğü yapıldı bizlere. Görmezden gelerek bunu yok sayamazsınız. Bilin ki bizler bu hakkı alana kadar susmayacağız, durmayacağız. Kimseye verecek, kimseye yedirecek yirmi yılımız yok bizim. Helal etmiyoruz. Bu vebal ile seçime gitmek sizin tercihiniz. Ama bunun hesabını sandıkta sormak da bizim tercihimiz.
EMADDER gücünü sandıkta göster.
EMADDER gücünü sandıkta göster.
Bize bütçeymiş, ekonomiymiş, enflasyonmuş, bunlarla gelmeyin. Bizler beş bin günlü çalışanlar değiliz. Fazlasıyla ödedik primlerimizi. Bizler borçlu değiliz. Alacaklıyız, alacaklı. Bizlerden,
EMADDER'in umudu Mihriban Uğurlu.
bizlerden destek bekleyen siyasilerimiz önce bizim hakkımızı teslim edecekler ve vatandaşın devletine olan güvenini yeniden kazanacaklar ki dört buçuk milyon insan da devletine güvensin. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve bu vebale ortak olan tüm partilerimize sesleniyoruz. Bu adaletsizliğe sessiz kalmak buna ortak olmaktır. Geç gelen adalet, adalet değildir. Yaşasın EMADDER, yaşasın mücadelemiz.
Nefrete izin verme, hayat büyüsün. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Duran seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benim
Küçükler büyüklerini eziyor.
Etmek istemez, bıktım da zaten. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar iyi.
Yönetimi gelin bakalım. Devam yönetim. Burak'cığım. Beyin. Beyin Önder, yönetim. Burak. Burak'cığım neredesin? Burak.